Hazreti Ayşe validemiz öğlen sohbetinde de söyledim. Ne zaman söylesem de yeri. Ya Resulallah, ben Kadir Gecesi'ne kavuşursam nasıl dua edeyim? Allah Resulü İstanbul'daki mevlüthanların duası gibi dua tarif etmiyor. Ne diyor? Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Ya Rabbi sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Ne olur benim de günahlarımı affet. Hepsi bu kadar. Sade buradan gelse inşallah. Dille kalp birleşip bu ifadeyi kullansa her şey yerini bulur azizim. Mevla-i Müteala gafletten ikaz buyursun. Hayırlı uyanıklıklarla hayırlı ibadetler yaptırsın. Dünyamızı da ahiretimizi de mamur etsin. Efendim, ahiret hizmetleri bizim dünyamıza zerre kadar zararı yok. Ehli dünya zaman kaybı diyor namaz. Ama sigara molasına zaman kaybı demiyor. O zaman kaybı olmuyor da bu mu zaman kaybı oluyor? Zaten sabah akşam yatsı evimizde, öğlen ve ikindi. İnsan ne kadar telaşeli, ne kadar ağır, ne kadar çok bir yükün altında ise, oradan şöyle sıyrılıp kollarını sıvayıp bir abdest, bir huzuru ilahiyeye durup Allah'ın emrini yerine getirdikten sonra dinamoyu doldurmuş olur. Dünyaya daha güzel hizmet eder. Arada bu sakinlik, mola insan için hayattır, dünyası için de ahireti için de. Cenab-ı Hak yanlış düşüncelerden bizi kurtarsın. Hiç ölmeyecekmişsiniz gibi dünyanıza, yarın ölecekmişsiniz gibi ahiretinize sarılın diyor Peygamberimiz. Bugünler yüzü suyu hürmetine ibadetten nasibi olmayan kardeşlerimizi de Cenab-ı Hak bu ilahi mabedin içine soksun inşallah. Onlar zamanın kurbanı efendim. Onlara kızmak doğru olmaz. yetmiş yıldır ne verdik onlara da ne istiyorlar? Zamanın kurbanları onlar. Allah hepimize salah-ı hal nasip etsin, rızasında birleştirsin inşallah.